Yıkım oldu. Malatya komple yıkıldı. Malatya komple yıkıldı. Net bir şekilde söyleyebilirim.
Şu anda
İnanın bakın ben böyle normalde böyle konuşmam. Ben spiker bir insanım.
yok muhakkak bu Burak kardeşim
Ama heyecanıma yeni yeni düşüyorum şu an, inanın ki.
Burak kardeşim seni çok iyi anlıyorum. Biraz stres kontrolü ve sakinleşmede fayda var. Çok iyi algılıyoruz. Büyük bir yıkıma tanık olduğun kesin. Onunla ilgili ispat edilmesine gerek yok. Zaten şiddet de belli ama senden bilgileri daha sağlıklı almamız için lütfen senden rica ediyorum. Çok zor biliyorum. Buradan konuşmak çok zor. Kolay ama senin orada uygulaman çok zor. O yıkımı gördüğünü ifade ettin. Ama sakin ol. Birazdan tekrar bilgileri alacağız senden. Hocam biz de burada üzüldük bir anda Burak'tan bazı üzücü bilgiler aldık. Malatya bayağı yıkım olduğu yönünde bilgiler var.
Evet, arkadaşımızın ses tonu, evet bölgenin vehametini ortaya koyuyor. Gerçekten İskenderun'da bile yıkım olduğuna göre, Malatya'da da yıkım olduğuna göre bu deprem o bölgeyi çok kötü etkilemiş. Sanıyorum müdahale ekiplerinin bir an önce bölgede olmasında yarar var. Zaten o bölgeye intikal etmişlerdir. Vatandaşlarımız ilk saatlerde birbirine yardım etmesi gerekiyor. Ondan sonra zaten devletin ilgili kurumları, Kızılay'ı, AFAD'ı, diğer şeyler hep gelecektir. Kurtarma ekipleri de gelecektir. Hiç merak etmesinler. Ama işte.